Allah tevbeleri kabul eder. Allah sonsuz bağışlayıcı olandır. Kur'an'ın bir ayetinde Rabbimiz bu gerçeği bizlere şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Eğer Allah insanları zulümleri nedeniyle sorguya çekecek olsaydı, onun üstünde, yeryüzünde canlılardan hiçbir şey bırakmazdı. Ancak onları adı konulmuş bir süreye kadar ertelemektedir. İnsan hata yapabilen bir varlıktır. Bazı zamanlarda Kur'an'da bildirilen emirlere karşı hata yapabilir. Yaptığı hatalı davranışından pişman olup tevbe ederse Allah onu bağışlar. Allah'tan korkup sakınan her insan, en küçüğünden en büyüğüne kadar her günahı için Allah'a tevbe edip onun bağışlamasını dileyebilir. Günahlarını telafi etmeyi umabilir. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın kabul edeceği tevbe şöyle tarif edilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın kabulünü üzerine aldığı tevbe, ancak cehalet nedeniyle kötülük yapanların, sonra hemencecik tevbe edenlerinkidir. İşte Allah böylelerinin tevbelerini kabul eder. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibi olandır.
Allah insanlara tövbe kapısını açarak onlara cehennemden kurtulmaları için bir imkan sağlamıştır. Bu, Allah'ın insanlara olan merhametinin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek vardır. Ölüm anı geldiğinde yapılacak tövbe geçersiz olacaktır. Kur'an'da şöyle bildirilir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Tevbe ne kötülükleri yapıp edip de onlardan birine ölüm çatınca ben şimdi gerçekten tevbe ettim diyenler, ne de kafir olarak ölenler için değil. Böyleleri için acı bir azap hazırlamışızdır.